Evet arkadaşlar, 21 Mart. Burası bizim en çok kuzu göbeği bulduğumuz bölge. Yani en erken çıkıp da bulduğumuz yer bir yer. Honaz'dayız, Denizli Honaz. Şimdi bir taraftan dolaşıyorum. Bir taraftan da canlı olarak aktarmak istedim. Ha, şu anda bulabildik mi? Açıkçası daha bulamadık. Ama umudum var. Hava bugün 20 dereceye geçti. 20-21 derece. Yarın daha sıcak olacak. 1-2 gün içinde bu bölgede olmasını bekliyorum. Rakım bakıyorum hemen. 580. Geçen yılda ilk olarak zaten burada bulmuştum kuzu göbeğini. Ondan dolayı çıkmışsa burada çıkmıştır diye çıktım. Bakalım bulabileceğiz mi? Hem temiz havada yürüyüş yapıyoruz. Biraz arazi dik, zorlu bir arazi. Hem de ter atıyoruz. Antrenman yapmış oluyoruz açıkçası. Bizim hoşumuza giden de bu yani. Dağlarda, tepelerde gezmek. Gördüğünüz gibi bol bol geziyoruz. Temiz hava. Şöyle çevre ortam böyle bir yer. Kuzeye bakan yönümüz bu taraf. Her zaman söylediğimiz gibi direkt güneşe bakan yerler çabuk kuruduğu için orada olmuyor. Bakın. Şimdi şöyle çalıların arasında gördüğünüz gibi nem var. Nem durumu çok iyi. Ama tabii ki kuzu göbeği bulabilir miyiz onu bilmiyorum. Dolaşıyoruz bir taraftan. Bakalım. Daha bulamadım. Ama çıkmış olma ihtimali yüksek. Büyük ihtimalle çıkar diye düşünüyorum. Bakalım.
Üç kişi geldik. Hem gezelim hem bir bakalım diye. Şu anda daha yok. Hayır, SB, SYBS Tolga çıkmadı daha. Bekliyoruz ama. Ama bulma ihtimalim var diye düşünüyorum işte dediğim gibi. En son buradan bulmuştum. Yani en son dediğim geçen yıl ilk olarak buradan bulmuştum. Bakalım. Zaten baktığımız bölgelerde böyle çal altlarında, ağaç altlarında. Yavaş yavaş da rampa yukarı çıkıyoruz. 590 rakıma çıktım şimdi. Tabii arazi zorlu olduğu için nefes nefese kalıyoruz açıkçası. Bayağı da yükselmişim. Ama manzara güzel değil mi? Şurası organize sanayi. Bilenler için söylüyorum. Şimdilik bitiriyorum yayını. Eğer bulursam zaten videosu paylaşırım. Siz de görürsünüz.